Selamlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda TUS'a çalışırken çözdüğüm denemelerden, deneme nasıl çözülür, nasıl analiz edilir bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle herkesin bildiği bu Pretus deneme serileri var. Ben bunları çözdüm. Bunlar da aslında şu an gördüğünüz gibi 3-4 kitap almışım. Hepsinde 8 deneme var ama yani bu 32 denemeden 15'ini falan anca çözmüşümdür. Şöyle göstereyim, zaten bölüyordum çözdüğüm denemeleri. Şuralara hiç dokunmamışım. Bunların tamamını size hediye edeceğim. Şimdi nasıl çözdüm? Bu arada bunlar şey oluyor, tamamen soruların hepsi bir tarafta, açıklamaların hepsi bir tarafta oluyor. Arkada oluyor açıklamalar. O yüzden hani kendinize tamamen bir sınavmış gibi uygulayıp ondan sonra cevaplarına bakabiliyorsunuz. Hani direkt soru altında açıklama şeklinde gitmiyor. Bu özelliği çok iyi. Şey olarak da ben yine seviyorum. Gerçekten TUS'taki netini yansıtıyor. Ona yakın çıkıyor yani, benim için öyle olmuştu. Şimdi nasıl çözdüğümden bahsedeyim. Bu arada bence deneme çözerken önemli sorulardan biri daha az şey bilerek nasıl daha çok doğru yaparız, nasıl doğru sallarız ya da sallamalı mıyım, ne kadar emin olduğum soruyu sallamalıyım, hiç bilmediğim bir soruyu sallamalı mıyım? Bunlar için ben tabii ki bunun biraz göreceli olduğunu düşünüyorum ama ben kendi adıma buna nasıl karar verdim size onu anlatacağım. Ben öncelikle bir tane örnek açalım mesela. Nereden açayım? Bundan açtım bir tane. Çözdüğüm soruların başına her deneme sırasında, yani çözdüğüm sırada emin miyim, arada mı kaldım, hiç mi bilmiyorum. Bunları belirtecek küçük işaretler koydum. Ve denemenin sonunda da kontrol ederken bunlara göre kontrol ettim. Şimdi birazcık yakınlaşıp size bunu anlatacağım. Bu şekilde soruları çözerken daha denemeyi yaptığım sırada emin olduğum soruların başına tik işareti koydum. Gördüğünüz gibi emin olduğum sorularda yanlış çıkabiliyor ama yine de ben çözerken emin olduğunu düşündüğüm soruların başına tik işareti koydum. 2 veya 3 şıkta kaldıysam soru işareti koydum. Eğer hiçbir fikrim yoksa da eksi diye bir işaret koydum. Yine burada da göstereyim. Soru işareti, soru işareti, eksi, eksi, hiç de emin değilmişim bu sayfadan. Bu şekilde denemeyi çözerken yine çözdüğüm sırada başına bu şekilde işaretler koydum ve kontrol ederken de buna göre analiz ettim. Onu da hemen gösteriyorum. Burada olduğu gibi kontrol ederken de yine tik koyduğum sorulardan kaçı doğru, kaçı yanlış, soru işareti koyduklarımdan kaçı doğru, kaçı yanlış, yine eksi koyduklarımdan kaçı doğru, kaçı yanlış. Bu şekilde bir analiz yaptım. Toplamda buna baktığımızda %100 emin olduğunu düşünüp tik koyduğum soruların 36'sı doğru, 9'u yanlış çıkmış. 2-3 şık arasında kalıp soru işareti koyduğum sorulardan 27 doğru, 22 yanlış çıkmış. Hiç emin olmadığım sorulardan da 9 doğru, 17 yanlışım çıkmış. Burada zaten asıl önemli olan kısım hiç emin olmadan eksi koyduğum soruların hepsini yapmışım. Bu sorular şu an 9 doğru 17 yanlış yaparak bu 17 yanlış benim 9 doğrumun 4 tanesini götürüyor ve elimde yine 5 tane ekstradan artı doğru yaptığım soru kalıyor. Bu şekilde eğer bunların hepsini boş bıraksaydım 0 olacaktı ama ben artı 5 yapmışım. Bu şekilde Yani hiç emin olmadığım soruları sallamamın mantıklı olduğu bir durum elde etmişim ve bunu bütün denemelere yaptığımda bunun anlamlı olup olmadığını bu şekilde karar vermiş oldum. Burası bu arada klinik bilimler, burası temel bilimler için yine aynısını yapmışım. Temel bilimlerde de hiç emin olmadığım sorulardan 6 tanesi tutmuş, 24 tanesi yanlışmış. Yani bu 24 tanesi 6'yı götürünce 0 oluyor. Zaten sallamasam da aynı şey olacaktı. Ama eğer bu 24'ten biri bile doğru olsaydı beni artı tarafa geçirecekti ve sallamam mantıklı olmuş olacaktı. Genel olarak bu benim istatistiklerim genel olarak benzerdi. Hep %100 emin olduğum sorulardan birkaç tane yanlış mutlaka çıkıyordu. Onun dışında hiç emin olmadığım sorular genellikle mantıklı oluyordu. Hani beni eksiye düşürdüğü neredeyse hiç olmadı. Soru işareti koyduğum soruların da yine beni eksiye düşürdüğü olmadı. Onlar da genel olarak 27-22 veya 22-16 gibi birbirine yakın olmakla beraber doğru sayılarım hep daha fazlaydı. Yani aslında %50 emin olduğum soruların %50'sinden fazlasını doğru yapıyordum. Şimdi şair burada ne demek istiyor? Sonuç olarak bunun gibi ben bütün bu çözdüğüm denemelerde şu gördüğünüz kırpık kırpık olanlar, ben denemeleri böyle parçalayıp çözüyordum kolay olsun diye. Çünkü çok kalın kitap. Bu şekilde bu çözdüğüm bütün denemeler için bu aynı şeyi yaptım. Ve burada da olduğu gibi genel olarak sonuçlarım benzer oldu. Şimdi ben size ne demek istiyorum? Tabii ki de hani benim için sallamak mantıklıymış buna baktığımda ama sizin için sallamak mantıklı mı bunu tabii ki bilemem. Sizin de kendinize bu tarz bir istatistik çıkarmanız gerekiyor ve bunu birkaç denemeyle değil girdiğiniz bütün denemeleri yapacaksınız ki hani genel olarak bu hep tutuyor mu? Hani ne olasılıkla bu tutuyor bunu görmek için. Girdiğim bütün denemelerde bu şekilde hani yaklaşık bir net hesaplıyordum kendime ve neredeyse hep çok fazla yakın çıkıyordu bu hesapladığım şeye. Hani düşük çıktığı bir iki kere anca olmuştur. Yüksek çıktığı oluyordu ama genel olarak hani düşük hesapladığım çok şey oluyordu. Hesapladığımdan düşük aldığım çok nadir oluyordu. Gelin görün ki kendi TUS'umda hesapladığımdan 10 net düşük yaptım. Yani bu neden oldu? Hani belki sınav heyecanı olabilir mi? Olabilir. Sınavın değişik bir zorluğu olabilir mi? Olabilir. Genel olarak yani bir sürü sebebi olabilir. Nedenini bilmiyorum ama bence şöyleydi. Bizim TUS'umuzda kolay soruları aşırı kolay yapmışlardı. O yüzden hani böyle daha düşük netler yapan kesim daha yüksek aldı beklediğinden. Tam tersi zor soruları da salladığında tutturamayacağın şekilde yapmışlardı. O yüzden onları sallayan kesimde dolayısıyla netleri aşağı düştü ve hani böyle bunlar çıktı, bunlar indi. İnsanların hepsi ufacık bir puan aralığında sıralanmış oldu. O yüzden bizde mesela bir soruyla çok fazla insan oynadı. Sınav heyecanını da tabii ki şeye katarak, denklemin içine katarak ona göre bir karar verin ve sallayıp sallamamaya ona göre karar verin derim. Son olarak şundan bahsetmek istiyorum. Ders ders denemeleri çözmenizi öneriyorum. O kadar faydalı ki gerçekten. Atölye TUS diye bir grup var. Instagram adını yine aşağı yazarım. Bu tüm dershanelerin yaptığı, yıllar boyunca yaptığı tüm sınavlarda zaten dershaneler denemelerini paylaşıyor. Oradan alıyorlar soruları. Bunları ders ders bölüp, ders ders birleştirip bu şekilde çıkarıyorlar. Mesela pediatrisinden örnek vereyim.
Bu bendeki fasikül mesela TUS Data'nın 5 denemesi, TUSEM'in 5 denemesi, TUS Time'ın 4 denemesi ve TUS World'ün bir tane denemesini içeriyor. Böylelikle çok farklı dershanelerden hocaların hani nelere dikkat ederek hesapladığı, yazdığı sorular var. Hani nelere dikkat ediyor hocalar, neler çıkabilir, bunları daha iyi görmenizi sağlıyor. Normalde hani sırf bunu çözerseniz sadece TUS Data'nın hocalarını görmüş olacaksınız ama bu tarz ders denemeleri çözdüğünüzde hem böyle farklı hocaları görmüş oluyorsunuz, hem bir derse odaklanmış oluyorsunuz. Hem de böyle o dersin soruları karışık karışık geliyor. Hani soru bankası çözmekten farkı da bu şekilde oluyor. Her sorunun altında kendi şeyi var, açıklaması var. Normalde denemelerde bunlar da ayrı ayrı oluyor burada yani. Onlar hani hem ders ders ayırmış hem de soru altına açıklaması olacak şekilde böyle böyle ayırmış. Soru, açıklama, soru, açıklama, soru, açıklama diye gidiyor. Bu şekilde de ders ders denemeleri çözmenizi kesinlikle öneririm. Şimdi geldik bu kitapları size hediye edişime. Bu TUS Data'nın Pretus serilerini hediye edeceğim. Hem de bu ders ders denemeleri hediye edeceğim. Bütün branşlar için olanlar var bende. Klinik branşlar biraz daha kalın tabii ki. Hem soru sayıları fazla olduğu için hem de ben onların daha çok denemelerini aldım. Birkaç yılı aldım. Temelde bir yılı ya da yarım yılı falan aldım sanırım. Bunları size hediye edeceğim. Bu arada Pretus serileri sırayla gittiği için eğer alacaksanız son ikisini almanızı öneririm. Mesela benim zamanımda en son 14 vardı sanırım. Aynen 14 ve 13'ü öncelikle almıştım. Böylelikle hani kendi zamanınıza daha yakın olanı almış olursunuz. Geriye gittikçe sorular eskileşiyor. Soru tarzları tabii ki eski oluyor. O yüzden son olanları almanızı öneririm. Şimdi ben de size o yüzden ona göre 8 ve 14'ü bir kişiye hediye edeceğim. 12 ve 13'ü de bir kişiye hediye edeceğim. Yanlış mı dizmişim? Yanlış dizmişim. Neyse. 8 ve 14'ü isteyen... Hayır, doğru dizmişim. Doğru dizmişim. 8 ve 14'ü istiyorsanız eğer yorumlara parantez içinde birinci set yazabilirsiniz. 12 ve 13'ü istiyorsanız da yorumlara parantez içinde ikinci set yazabilirsiniz. Hepsini istiyorsanız ikisini de yazın parantez içinde ayrı ayrı olacak şekilde. Onun dışında ders ders denemelerden yine hediye edeceğim. Bunların da şeylerini, temel bilimlerini bir kişiye, klinik bilimlerini bir kişiye hediye etmek istiyorum. Tabii aynı kişiye de gidebilir. Eğer yorumlar çok az olursa hepsi aynı kişiye de gidebilir. Bunlar da bu arada en başında böyle şey doğru yanlış sayınızı yazabileceğiniz kısımlar falan var. Hani içindekiler kısmında bu şekilde, onu da söylemiş olayım. Bunda temel bilimlerini istiyorsanız eğer yorumlara parantez içinde 3. set yazabilirsiniz. Klinik bilimlerini istiyorsanız da yorumlara parantez içinde 4. set yazabilirsiniz. Son olarak da çıkmış TUS sorularım var. Özellikle şu tatlılığa bir bakmanızı istiyorum. 5 tane var bende, son 5 TUS gibi. Tabii şu an bu videoyu çektiğim sırada olan son 5 TUS.
Bunlar da TUSData'nın cep kitabı boyutlarında şu şekilde minik minik soru artı açıklama diye sıra sıra gidiyor. Sorularını kesinlikle karalamadım. Hani kapatarak, açıklamayı kapatarak çözerseniz sorunun üstünde bir nokta bile göremezsiniz. O açıdan hani faydalı olur şey diye düşünmeyin. Hani üstünde yazılıysa almayayım gibi düşünmeyin. Faydalı olacağını düşünüyorum. Bunları da isteyenler yorumlara parantez içinde 5. set yazabilir. Bunları da böyle bir set olarak vermek istiyorum. Bu şekilde benim deneme çözerken kullandığım taktikler bunlardı. Genel olarak ben süre sıkıntısı yaşamazdım. O yüzden süre çok tutmadım ama TUS'ta öyle olmuyor. TUS'ta cidden ucu ucuna yetişti. Hani bir tur çözüp bir tur kontrol edemedim. Neyse ki çözerken çok boş bırakmamıştım. Hani boşlarıma bakmaya vaktim oldu ama her soruya ikinci kez bakayım, kontrol edeyim demesi şeyim olmamıştı. O yüzden bunları hesaba katın. Hani deneme çözerken olan şey TUS sırasında aynı şekilde olmayabiliyor, farklı olabiliyor. Başka düşüneyim söylemek istediğim bir şey. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Yine yorumlara sorularınız varsa yazabilirsiniz. Yorumlara sadece ne istediğinizi yazmayın. Hani eleştiri, yorum, beğeni onları yazabilirsiniz. Tabii ki videomu beğenmeyi de unutmayın. Ve bu tarz videoların devamı için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.